Öğrencilerden oluşan bir grubun yaş ortalaması 22'dir. Bu gruptan yaşı 10 olan bir öğrenci ayrıldığında grubun yeni yaş ortalaması 25 oluyormuş. Buna göre grupta kaç öğrenci olduğunu soruyor. Şimdi ortalamayı biz şu şekilde buluyorduk. Bir gruptaki öğrencilerin yaşlarının toplamı bölü öğrenci sayısını cevabı bize gruptaki yaş ortalamasını verecektir. Yani gruptaki öğrencilerin yaşları toplamına T, öğrenci sayısına S dersek yaşları toplamı bölü öğrenci sayısı 22'ymiş. Buradan içler dışarı çarpımı yaparsak yaşları toplamı 22S olarak bulunur. Bu elimizde dursun. Bu gruptan yaşı 10 olan bir öğrenci ayrıldığında diyor. Yani yaşları toplamı 10 azalacak. Yaşları toplamı 10 azaldığında bir öğrenci ayırdığımız için öğrenci sayısı bir azalacak. Bu şekilde yeni ortalama kaç oluyormuş? 25 oluyormuş. Burada içler dışarı çarpımı yaparsak burada gizli paydamız 1. T eksi 10 ile 1'i çarptık. T eksi 10 eşittir. 25 ile S eksi 1'i çarptığımızda 25S eksi 25 gelecek. Burada T gördüğümüz yere 22S yazalım. 22S eksi 10 eşittir. 25S eksi 25'tir. 22S'yi buraya attık. 25S'den 22S'yi çıkarttığımda 3S. Eksi 25'i buraya attım. Eksi 10 artı 25'ten 15 gelecek. Her iki tarafı 3'e böldüğümde S 5 olarak karşımıza gelecek. Öğrenci sayısı 5'tir.